6 Şubat'ta iki büyük deprem yaşadık ve çok, çok ciddi bir yıkımla karşı karşıya kaldık. Yoğun bir çalışma var ama ciddi de bir şey var. Yapılacak süreç var. Burada bir yıl içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız bir yıl içerisinde kalıcı konutların teslim süresiyle bir hedef koydu. Allah'ın izniyle bu süreç çok sağlıklı bir şekilde işliyor. Burada gördüğünüz gibi özellikle köy evlerinde teslim de yapıldı. Şu an bitme aşamasında devam eden, işte ihalesi yapılan TOKİ'mizin başlattığı konutlar devam ediyor. Şunu öngörebiliriz. Bizim bir yıl sonra çok büyük miktarda hedeflere ulaşmış, 2 yıl içerisinde çok daha net bir şey görmüş. Ama öyle tahmin ediyorum ki inşallah 5 yıl sonra şehrimiz bu alanda gerçekten hem coğrafyasına hem kültürüne hem bu alanlardaki dönüşüm itibariyle çok önemli bir mesafe kat etmiş olacağını buradan ifade etmiş olacağım.